Türkiye tatil için mükemmel bir ülke. Ancak son zamanlarda fiyat dengesizlikleri Türk vatandaşlarını zorluyor. Bu durum özellikle Balkan coğrafyasını merak edenler için yeni bir fırsat da oluşturuyor. Balkan gezginine, işin uzmanına sorduk, vize derdi olmadan bir haftalık yurt dışı tatil önerileri aldık.
Türkiye bir turizm cenneti. Turizm anlamında harika bir yer. Çeşitliliğiyle, doğasıyla, yemekleriyle başka yerlere benzemez. Fakat bugünlerde durum biraz değişti. Ekonomik şartlar insanların tercihlerini de değiştirdi. Eskiden Balkanlar ve Doğu Avrupa'dan Türkiye'ye akın akın insanlar turizm için ziyarete geliyordu. Fakat bugünlerde iş biraz tersine dönmüş vaziyette. Türkiye'de hizmetler dolar bazında arttı, TL'nin değeri arttı. Dolayısıyla artık yurt dışı daha cazip bir hale geldi. Şimdi ben de size Balkanlarda ve Doğu Avrupa'da bir tatil yapmanın nelere mal olacağını veya maliyetinin ne olduğuyla alakalı kısa bilgi vereceğim. Bazı paketleri paylaşacağım. Bugünlerde Türklerin tercihleri daha çok Balkan gezileri. Ben de size Balkanlarda nasıl tatil yapılabilirle alakalı örnekler vermek istiyorum. İlk olarak Bulgaristan'da Avrupa'nın en eski şehri Plovdiv. Harika bir şehir, gezmenizi tavsiye ederim. Makedonya'da Üsküp güzel ama Ohri Üsküp'ten çok daha güzel. Ohri Gölü'nün etrafında muhteşem bir şehir. Gittiğinizde Ohri Gölü'nden çıkan balıkları da yiyebilirsiniz. Arnavutluk'ta tartışmasız UNESCO'nun da korumasında olan en güzel şehri Berat'ı gezebilirsiniz. Kosova'ya gittiğinizde kuruluşuyla muhteşem bir şehir olan Prizren'i gezebilirsiniz. Bosna Hersek'te Saraybosna ama Saraybosna'dan bana göre daha güzel Mostar'ı gezebilirsiniz. Ve Yunanistan'da Atina ile Selanik arasında gerçekten doğa harikası muhteşem Meteora'yı görebilirsiniz. Vize olmadan vizesiz Balkanları gezmek isteyenler için de şöyle örnek bir tur verebilirim. Tabii onlar uçakla gitmek zorundalar. İstanbul'dan ilk olarak Sırbistan'a, Belgrad'a uçakla iniyorlar. Belgrad'ı gezdikten sonra Makedonya'ya geçip Üsküp ve Ohri'yi geziyorlar. Oradan Karadağ'a geçip Kotar'ı geziyorlar. Oradan Arnavutluğa geçip Arnavutluk'ta İşkodro ve Tiran'ı geziyorlar. Sonrasında da Bosna Hersek'e geçip Saraybosna ve Mostar'ı geziliyor. Bosna Hersek'ten de tekrar İstanbul'a uçakla dönüş yapılmış oluyor. İşte bu da tam 8 günlük bir tur. 4 yıldızlı otellerde konaklanan bir tur ve bu turun fiyatı da totalde 715 euroya denk geliyor. Buna sabah kahvaltısı, akşam yemekleri, rehberlik hizmetleri ve bütün vergiler dahil. Balkanları bir turla değil de kendi imkanlarınızla gezmek isterseniz tabii maliyetler biraz daha artmış oluyor. Uçakla gittiğiniz vakit gittiğiniz yerde araba kiralamanız gerekiyor. Yaz tarifesi biraz arabalar pahalı. Günlüğüne 50 euro vermek durumundasınız.
Genelinde Balkanların 50 euroya çok rahat 4 yıldızlı bir otel tutabilirsiniz, kahvaltı dahil. Akşam yemeğiyle ilgili olarak da dışarıda bir restoranda 12 ile 15 euro arasında çok güzel bir yemek yiyebilirsiniz. Balkanların çoğunda yemekler helal olduğundan dolayı da bu konuda avantajınız var. Bir de dipnot olarak şunu eklemiş olayım. Balkanlarda yakıtın en ucuz olduğu yer Makedonya. Eğer araba kiralarsanız veya arabanıza giderseniz bunu da unutmayın. Balkanlar gezisine önemli bir alternatif olarak da Doğu Avrupa Romanya gezisini ekleyebiliriz. Romanya'ya 3 günlük bir gezinin kısa bir tatil için yeterli olacağını düşünüyorum. Bükreş, Küçük Paris denen çok güzel bir şehir. Köstence, Tuna Nehri'ni geçip Köstence'yi ziyaret edebilirsiniz. Ve Karpatların incisi olan Braşov şehri ve o şehirde Drakula'nın şatosunu ziyaret edebilirsiniz. Maliyetler anlamında da Balkanların geri kalanlarından bir tık daha, yani %10 daha pahalı olduğunu söyleyebiliriz. Dünya Alem YouTube kanalımızın çekimleriyle alakalı Balkanları birkaç sefer gezdik. Ve gezerken dikkatimi çeken bir şeyi de burada paylaşmak istiyorum. Türkiye'den çok yoğun bir ilgi var. Gelen çok turist var. Fakat Türkiye'den gelen turistlerin büyük çoğunluğunun kamu görevlisi olduğunu fark ettim. Bakanlıklarda veya devletin değişik organlarında çalışan yeşil pasaportlu insanlar ve bunların içerisinde mutlaka kendi imkanlarıyla gelenler de çoktur ama bayağı bir kısmının devletin kurumlarının imkanlarıyla o gezileri yaptığını öğrenmiş oldum. Bunun haricinde yine aynı şekilde belediyelerin çalışanlarına hizmet anlamında turlar düzenleyip getirdiğini gördüm. Yani Türkiye'den Balkanlara giden turist profillerinin çoğunluğunu bunlar teşkil ediyor. Yine şunu da eklemek istiyorum. Balkanları gezmeye giderseniz lütfen Balkanları Osmanlı'nın bir toprağı, oradaki insanları da Osmanlı'nın bir tebası gibi görmeyin. Çünkü oradaki insanlar bu şekilde böyle bir abilik havasında üstenci bakışa hiç hoş bakmıyorlar. Ondan ciddi anlamda rahatsız oluyorlar. Gerçi artık alışmışlar. O insanlar da sonuçta bir ekmek kapısı olduğundan dolayı ekmeklerine bakıyorlar, çok takmıyorlar ama siz yine de o tutumlar içerisinde olmayın. Gittiğiniz yerlerin güzelliklerini en güzel şekilde görüp, hissedip yaşamaya çalışın. Bütün bu saydıklarımla beraber Balkanlarla ilgili daha fazlasını görmek isterseniz Dünya Alem YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz.
Sevgili izleyicilerimiz, teknoloji her geçen gün gelişmeye devam ediyor. Uydu cihazında gelinen son nokta, son teknoloji bir uydu cihazı sevgili izleyicilerimiz. Zaten reklamlarımızı görüyorsunuz, zaten reklamlarımızı izliyorsunuz ama biz bugün Bülent Bey ile birlikte hala bu cihazı edinemeyenler varsa, hala bu cihazı ben almak istiyorum ama acaba nasıl kullanmam gerekiyor diye aklında soru işareti olanlar varsa onlar için tekrardan cihazımızı, kampanyamızı sizlere baştan anlatacağız.
Uydu alıcısında son teknoloji. Çanaksız, antensiz, LNB'siz, kablosuz. Bir defa alın, yıllarca kullanın.
Burası İstanbul. %100 Türk malı. %100 İstanbul üretilmektedir. Bütün servis ağımız yaklaşık 110 tane şu anda Türkiye çapında il ve ilçelerde yetkili servislerimiz bulunmaktadır. Ve bütün telefonlar gerçektir. İçinde kullanma kılavuzu, garanti belgesi bulunmaktadır. İstanbul'da üretilmektedir cihazımız şu anda.
Peki, şimdi geldik cihazımıza. Şöyle göstermek istiyorum ben. Bakın sevgili izleyicilerimiz.
Şimdi cihazımız burada avuç içi büyüklüğünde kendisi.
Evet.
Üzerine bir tane Wi-Fi anteni var. Bu Wi-Fi anteni üzerinden internetten, cep telefonundan ya da sabit bir modem üzerinden internet Wi-Fi şifresini girdikten sonra bu cihaz çanaksız, LNB'siz, antensiz, her şeye açık bir cihaz. YouTube var, internet var. Bu cihazda yok yok. Daha sayamayacağım bir sürü şey var.
Uydu alıcısında son teknoloji. Çanaksız, antensiz, LNB'siz, kablosuz. Bir defa alın, yıllarca kullanın.
Aldanmayın, paranızı sokağa atmayın. Bakın bu cihazla bizim anlatmış olduğumuz cihazın hiçbir şekilde alakası kesinlikle ve kesinlikle yok. Bakalım kablosuz bir şekilde antenden gelen kabloyu söktükten sonra biz televizyon izlemeye devam ediyoruz. Üstelik öyle 500, 800, 1500 kanalda değil. Tam 5000 kanal kapasiteli bir cihazdan bahsediyoruz.
Kesinlikle.
5000 kanal.
Cihazın uydudan yayın güncellemesi var. Yeni atılacak olan TürkSat 5A uydusuna uyumlu. Bu çok önemli. Yeni bir uydu atıldığı zaman maşallahımız var. Ülkemiz artık uydumuz var uzayda. TürkSat 4A atıldığında, 3A atıldığında herkes uydu cihazını uyducuya götürüp frekans güncellemesi yaptı. Bu cihazın artık bu işten işi bitiyor. Uyducuya gidip sıra beklemeye son, sıra beklemeye, frekans güncellemeye, kanalım gitti git frekans ayarla, yörenin kendi kanalı açıldı, git frekansı girdi mi?
Her seferinde para vermek de yok.
Öyle bir şey yok. Kendi uydudan kendi kendine güncelleme özelliğine sahip bu cihaz. Dedim ki eski televizyon getir bana dedim. Ben bu cihazı çalıştıracağım.
Onu da getirdim. Ben şimdi sevgili izleyicilerimizin aklında hiçbir soru işareti kalmasını istiyorum. Şimdi belki şunu da diyebilirler. Ya bu televizyon yeni bir televizyon ama ben
Derin Bakış, Akıl Defteri, Temkin Durağı, Sözün Erdemi ve Düşünce Platformu. İşte bunlar hep akıl ve fikir dolu. Bakalım bilenler ne der diyenler burada. Burası Burç FM. Hep objektif, hep haktan yana. Haktan yana. Pazartesiden Perşembeye hafta içi 13.05'te Düşünce Kuşağı'nda bir dolu isim, bir dolu düşünce. Duymayan kalmaya, ne yapıp edip herkes dinleye. Gündem ne kadar hızlı olursa olsun hemen arkasında nefesinizi hissetsin diye.
Samanyolu Televizyonu Hotbird uydusuyla daha geniş bir alanda yayında. Doğru haberciliği ve sorumlu yayıncılığı ilke edinen Samanyolu, bundan böyle yeni uydularla yeni bir mecradan daha seyircilerine ulaşıyor. Uluslararası yayın yapan kanalları içerisinde barındıran dünyadaki sayılı uydu merkezlerinden olan Hotbird uydu platformu, Samanyolu yayınlarını izlemek isteyenler için yeni bir alternatif olacak. Özgür Haber, sevilen diziler, miniklerin gözdesi yapımlar ve daha fazlası için Samanyolu, özgün akışıyla aynı zamanda Hotbird uydusunda. Samanyolu sınırları kaldırıyor. Yayıncılığı ileri bir adımla yeni uydulara taşıyor. Çünkü gerçekler sınır tanımaz.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا عدتي عند شدتي، يا رجائي عند مصيبتي، يا مونسي عند وحشتي، يا صاحبي عند غربتي، يا ولي عند نعمتي، يا كاشفي عند كربتي، يا غياثي عند افتقاري، يا ملجئي عند اضطراري، يا معيني عند فزعي، يا دليلي عند حيرتي. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا علام الغيوب، يا غفار الذنوب، يا ستار العيوب، يا كشاف الكروب، يا مقلب القلوب، يا مزين القلوب، يا منور القلوب، يا طبيب القلوب، يا حبيب القلوب، يا أنيس القلوب. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الأمان الأمان، خلصنا من النار. وأسألك بأسمائك يا جليل، يا جميل، يا وكيل، يا كفيل، يا دليل، يا مقيل، يا خبير، يا لطيف، يا عزيز، يا مليك. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا دليل المتحيرين، يا غياث المستغيثين، يا صريخ المستصرخين، يا جار المستجيرين، يا ملجأ العاصين، يا غافر المذنبين، يا أمان الخائفين، يا راحم المساكين، يا أنيس المستوحشين، يا مجيب دعوة المضطرين. سبحانك يا لا إله إلا أنت، الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا ذا الجود والإحسان، يا ذا الفضل والامتنان، يا ذا الأمن والأمان، يا ذا القدس والسبحان، يا ذا الحكمة والبيان، يا ذا الرحمة والرضوان، يا ذا الحجة والبرهان، يا ذا العظمة والسلطان.